İyi akşamlar değerli Tekkeköylüler. üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Samsun Tekkeköy ilçesinde doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise tahsilimi Tekkeköy'de tamamladıktan sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Trakya Üniversitesi Mimarlık Fakültesine girdim. bin dokuz yüz doksan beş yılında mimarlık eğitimimi tamamladıktan sonra aynı yıl askerlik görevimi Çorlu'da yaptım. bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yıllarında İstanbul'da özel bir firmada şantiye şefliği yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında Samsun'da kendi inşaat şirketimi kurdum. Samsun, İstanbul ve Didim'de resmi ve özel birçok inşaat taahhüt işi ve bu işlerin birçoğuna ait projeleri yaptım. Tekkeköy on dokuz Mayıs Mahallesi Lojmanlar Mevkii, çarşı ve pazar yeri yaptığımız projelerden biridir. iki bin dokuz iki bin on yıllarında Didim Ticaret ve Sanayi Odası'nda meclis üyeliği yaptım. Halen kendi şirketim olan S F A Proje İnşaat Ticaret Limited Şirketi ve aile şirketimiz olan Çiftler Yapı Ticaret Limited Şirketi'nde mesleki faaliyetlerimize devam ediyoruz. Saygıdeğer hemşerilerimiz, güzel ülkemizin her yönüyle en değerli ve en güzel bölgelerinden biri olan Tekkeköy'ümüz, köklü tarihi geçmişi, çok önemli coğrafi konumu, büyük sanayi, ticaret ve tarım potansiyeli ve her şeyden önemlisi değişik bölgelerden gelip bir arada yaşamayı başarmış, farklı kültür ve beceriye sahip güzel insanlarıyla hak ettiği gelişmeyi sağlayamamıştır. Son yıllarda hızla büyüyen ve gelişen ülkemizde şehirlerin fiziki, sosyal ve ekonomik yapılarında da büyük değişimler yaşanmış. Buralar yaşam kalitesinin her yönüyle arttığı çağdaş, modern, marka şehirler haline gelmiştir. Buna paralel olarak da tüm emlak değerleri eskisiyle kıyaslanamayacak ölçüde artmış, gayrimenkulü olan insanlar büyük ekonomik kazançlar elde etmişlerdir. Ülkemizdeki ve çevremizdeki birçok il ve ilçede bu değişimi açıkça görmekteyiz. Tekkeköy'ümüz eğitimli genç nüfusu, avantajlı coğrafi konumu ve zengin kaynaklarıyla potansiyeli bakımından ülkemizin sayılı kentleri arasında olan, ancak işsizlik, kentsel ve çevre problemleri, eğitim, sağlık ve altyapı sorunları, plansızlık, kent planlamasında yapılan hatalar ve daha çözüm bekleyen birçok sorunu bakımından sahip olduğu konumla kıyaslanamayacak kadar kötü bir durumdadır.
Siyaset, ilkeli, cesur ve geleceğe yönelik bir vizyonla yapıldığında gelişmenin ve problemlerin çözümünde en etkili yöntem olurken, amacı dışında yapıldığında ise tüm zenginliğine rağmen toplumları geriye götüren, sorun üreten ve hatta onları felakete sürükleyen bir araç haline gelmektedir. Kentimizin yaşadığı sorunların kaynağı da siyasettir. Çözüm de buradan gelecektir. Kıymetli hemşerilerimiz, artık ülkelerin değil, şehirlerin yarıştığı dünyamızda bütün problemleri çözülmüş, sadece depolayan değil, nitelikli ve katma değeri yüksek üretim de yapan, ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine her yönüyle büyük katkılar sağlamış, bölgemiz ve ülkemizde saygın bir durumda gelmiş, insanların güvenli, sağlıklı ve mutluluk içinde yaşadığı yeni Tekkeköy'ü gelin hep beraber inşa edelim. Siyaset, siyasetin değer kattığı insanların değil, siyasete değer katan insanların işidir. Biz bu ilkeyle Tekkeköy'ümüze, Samsun'umuza ve ülkemize hizmet etmek istiyoruz. En derin sevgi ve saygılarımla iyi akşamlar.